Ömer,
Gel Nihat.
sen iyi görünmüyorsun. Ne oldu? Zehra'yla mı ilgili?
Zehra gitti.
Gitti mi? Nereye?
Babasının yanına. Boşanmak istediğini söyleyecek.
Hay Allah. O kadar kararlı yani.
Evet. Ama ben de ayrılmamakta kararlıyım.
İşte bu.
Ben Zehra'sız bir hayatı istemiyorum.
Nasıl söyleyeceğim babama? Çok üzülecek. Neden diye sorduğunda ne diyeceğim?
Otuz dörde otuz beş evladım.
Otuz dörde otuz beş. E çekmece tam oturacak demektir.
Eline sağlık Ati Usta.
Asıl senin eline sağlık usta. Ben ne yaptım ki?
Zehra, kızım niye kapıda duruyorsun? Evladım içeri gelsene, üşüteceksin.
Hoş geldin kızım. Gel, gel şöyle otur kızım, gel.
Hoş geldin Zehra abla.
Hoş bulduk hadi. Baba, benim seninle konuşmam gereken bir konu var.
Tamam güzel kızım. Ati, evladım, şu müteahhit için aldığımız malzemeler vardı ya. Onları Musa abiye geri götürsen.
Tamam usta, hemen gidiyorum.
Evet kızım. Ne konuşacaktın benimle?
Ben, ben bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Karşına böyle bir nedenle gelmek istemezdim. Çok üzgünüm. Ama mecburum.
Neye mecbursun evladım?
Ben, ben boşanmak istiyorum baba.